Kuzumuzu aldık. Vay maşallah. İki karış. Çok güzel. Şöyle eni. Kuzu kuzu. Maşallah. Çok güzel bir balık. Sabah suyu barajda alabalık avına geldik. Birkaç oltamızı attık. İnşallah rast gelir bugün. Rüzgarlı şu an. Çok güzel bir yer. Çam ormanlarının içinde. Daha şimdi attık oltamızı.
Bir şey yapmış.
<laughs> Bir tarafa gidiyor, bir tarafa gidiyor. Gitsin gitsin. Aa. Evet evet tamam. Ha, bu tarafa gel kanka, bu tarafa boş. Geldi. Balık geldi. Oo.
Ya bu nedir ya?
Kanki işte bu kayıtları izleyeceğiz sonra.
Bunları görüp
Of. Bak bak. Aynısı bir kilonun üstü.
kilo üstü aldık. Allah.
Biraz daha sar misine, birazcık daha sar.
Hala daha yorulmadı ya. Dikine dikine gidiyor. Maşallah kanki şuna bak.
Çok iyi, bu da ağdan yırtmış ya.
Çok güzel ya. Şuraya bakar mısın? Harika balık.
Şu izleri evet ağdan yırtılmış herhalde.
Evet ağ var ya. Yine ağ izi var. Harika balık ya.
Avcılardan bir kurtulamadık.
Rast gelsin.
Rast gelsin kardeşim.
Turuncuyla aldık balığı. Oo, taklalara girdi.
Yanlış olmasın yani, oltamızın yanında
Hey maşallah.
belli olsun diye turuncuyu koymuştuk.
Aynen. Hemen yanına koyduk.
Buradaydı yani. Çok iyi yere gitmiş zaten bu ya. Rast gelsin.
Rast gelsin.
Tamam takıldı ya.
Ucunda balık var mı?
Hissedemiyorum ki.
Bir durut bir kamışı.
Var.
Bence ona gitti o.
Biraz kaldı sanki yapacak bir şey.
Asıl kanki bir daha.
Var var. Var da bir şey takıldı gene. Kurşun takıldı ya. Bak. İkisine birden basıyor.
Bence bu takılan seninki geçti misine. Bu takıldıydı ya.
Ha çıktı.
Hadi maşallah. Orada şu kaldırırken yatay çek biraz.
Sessiz sessiz.
Kardeşim. Yaptı yine şovunu.
Sanki turuncu hamurumuz yine.
Ortak.
Renat'ın üçlü kancayla beraber.
Rast gelsin.
Eyvallah. Renat'ın turuncu hamuruyla çok balık aldık. Balık öğle saatine yaklaşınca kesti. Şimdi somon yumurtasını takmıştım. Bir tane güzel vuruş aldık. Balığı kaçırdık. Çünkü takıldı. Şöyle ikili taktım. Az önce de böyle ikiliydi. Şuradan takılıyor. Burası kayalık bir yerdeyiz. Şu an tekrardan iğneyi bağlayıp şansımızı deneyeceğiz. Rast gelsin. Turuncusu da keza çok güzel. Bugün hiç denemedim ama Derede çok güzel balıklar aldım şu ikisiyle. Turuncusu ve somon rengiyle. Şu da keza. Burada denemedim ama bu da güzel. Bununla da balık almışlığım var. Ve zaten bu da bitti. Sonundayız turuncunun. Hadi bakalım rast gelsin. Şu karşıdan aldığı zaman zıpladığını gördüm. Oo.
O nasıl bir hareket ya?
Bir daha.
Ne yapıyorsun sen ya?
Dur dur biraz dur dur. Dur. Biraz canı kesilsin.
Rengi görüyor musun üstündeki benekleri?
Evet, bu dereden gelmiş gibi. Zaten balıkların içi kıpkırmızı. Bunun rengi de biraz benekli gibi geldi. Biraz canı gitsin. O evet, bu farklı. Biraz salsın kendini.
Balık karaya vurdu. Maşallah maşallah.
Evet, bu benekleri daha belirgin üstüne.
Evet.
Nereye de tokat atıyor. Yeni attığımız değil mi bu?
Evet. Ne yaptın bunu?
Hamur. Hamur, turuncu hamur.
Turuncu mu muydu?
Evet.
O zaman turuncu ama.
Renat'ın turuncu hamuru. Hadi bakalım. Devam. Gidecektik ama devam.
Bu da yetermiş yani.
Yani
Öyle böyle değiller. Şuna baksana.
sığmadı kardeşim, sığmadı içine.
Çok fenaymış ya. Bu senin tuttun galiba.
Evet. İçine sığmadı, zor kattım.
Şu da öyle işte. İki tane var baba.
Evet.
Bir de bu var.
Yani sabahkilerle aynı boy.
Aynı aynı. Bir de bu baba var.
Maşallah maşallah.
Roket, roket.
Hacım çok büyük ya.
Çok büyük ya.
Bıçağı koysana bir. Ekmek bıçağı. İşte bu kadar.
Turuncu hamur.
Hop. Bugünkü avımızı sonlandırıyoruz.
Harika.